Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu nefis böreğin yapımını paylaşacağım. Malzemelerimiz bir kilo yufka, yarım kilo ıspanak, bir yumurtanın akını ve sarısını ayırdık. bir su bardağı standart ölçülerde iki yüz mililitre süt ve yağımız var. Bir orta boy soğanımız, birazcık üzerine kaşar ilave edeceğiz. Baharat olarak da karabiber, tuz ve pul biber ekleyeceğiz. Yapımı için öncelikle sosunu, sosunu yapacağız. Bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir su bardağı yağımızı ilave ediyoruz. İçerisine yumurta akımızı da ilave ettikten sonra biraz karıştırıp bir kenara alacağız. Şimdi böreğimizin iç harcına geçtik. Yarım kilo ıspanağımızı temizce yıkadık, doğradık ve içerisine çiğ olarak bir orta boy kuru soğanımızı küçük küçük keserek ilave ettik. Daha sonra içerisine tuz, karabiber ve pul biber ilave edeceğiz. Bir güzel elimizle e, harmanlayacağız. Şimdi böreğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. İlk yufkamızı serdikten sonra hazırladığımız sosu her tarafına gelecek şekilde ilave ediyoruz. Daha sonra ikinci yufkamızı sereceğiz. Tüm yufkalarımız bitene kadar aynı işlemi yapacağız. Bu börek gerçekten çok lezzetli bir börek. Yapımı da oldukça kolay ve son derece de gösterişli. Dilimlenmiş olduğu için servis açısından da kolay bir börek.
Tüm yufkalarımızı aynı işlemi uyguladıktan sonra şimdi iç harcımızı her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz. İşlemden sonra üzerine birazcık kaşar peyniri ilave ettim ben. Gerçekten güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi yufkamızı rulo yapacağız. Öncelikli olarak her iki tarafından birazcık ortaya doğru e, kenarlarını kıvırıyoruz. Çok fazla kıvırmayın, kenarları kalın oluyor. Bu sefer e, keserken zorlanıyorsunuz. Daha sonra çok sıkı olmayacak şekilde, e, çok da gevşek olmayacak şekilde rulo yapıyoruz. Evet, rulomuzu yaptık. Ortadan ikiye keserek pişirme kağıdı serdiğimiz tepsimize alacağız ve ondan sonra böreğimizi dilimleyeceğiz.
Tepsiye aldığımız böreklerimizin üzerine ayırdığımız yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ilave ettim ben. Bunu güzelce her tarafına gelecek şekilde süreceğiz. Böreklerimizi dilimlerken tamamen kesmiyoruz. Biraz üstten kesiyoruz. Dibine kadar inmeyin. Böreklerimizi dilimledikten sonra yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında piştiğine emin olana kadar pişiriyoruz. Herkesin fırın ayarı farklı. Benimkinde yaklaşık kırk beş elli dakikayı buluyor. Siz de ara ara kontrol ederek pişirme işlemini tamamlayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ve evet, böreğimizin son halini görüyoruz. Fırına gitmeye hazır. Gerçekten son derece ihtişamlı görünüyor. Piştikten sonra da dilimlemesi gerçekten çok kolay.
Evet, böreğimiz pişti, servise hazır. Son derece lezzetli. İçindeki kaşar peynirleri eridi. Sıcak yemenizi tavsiye ederim ama biz artanı daha sonrasında ısıtarak da yedik. Afiyet olsun.